Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sallu ala Resulina Muhammed. Sallu ala tabibi kulubina Muhammed. Sallu ala şefii zunubina Muhammed. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammedin. Bi'adedi halqike ve rıda nefsike ve zineti arşike ve midadi kelimatik. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed. Bi'adedi evrakıl eşcari ve emvacil bihari ve katratil amtar. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli ve ufavvidu emri ve ufavvidu emri ilallah. İnnallaha basirun bil ibad. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Subhaneke la fehme lena illa ma fehhemtena inneke entel cevadul kerim. El evvelu Allah vel ahiru Allah vel zahiru Allah vel batinu Allah. Femen kâne fi kalbihi Allah femu'inu fi dârini Allah. Ve men kâne fi kalbihi gayrullah fe khasmu fi dârini Allah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Değerli kardeşim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, fazileti üzerinize olsun inşallah. Gününüz, geceniz, vaktiniz bereketi olsun. Bugün inşallah Rabbim izin verirse günün ayeti ve günün hadisini takdim etmek istiyorum. Ayet-i Kerime değerli kardeşlerim, Maun Suresi, şey, Mü'minun Suresi ayet doksan yedi ve doksan sekiz, yani iki ayet birleştirilerek <clears throat> inşallah mealini arz edeceğim. Mü'minun Suresi ayet doksan yedi doksan sekiz. Buyurur Cenab-ı Mevla: "Ve kur Rabbi e'udu bike min hemezati'ş şeyatin ve e'udu bike Rabbi en yahdurun." <clears throat> De ki ey Habibim, Cenab-ı Allah peygamberimize, ey Habibim de ki, ey Rabbim şeytanların vesveselerinden sana sığınırım. Ve kur Rabbi e'udu bike. E'ud i'aze istigase anlamına geliyor değil kardeşlerim. Yani ya Rabbi sana sığınırım. Neden sana sığınırım? Min hemezat-ı şeyatin, şeytanın hemezelerinden, şeytanın vesveselerinden, şeytanın değerli kardeşlerim, onun e, kirli oyunlarından, onun tuzaklarından ya Rabbi sana sığınırım.
Ve e'udu bike rabbi en yahdurun. Yine ey Rabbim onların benim yanımda bulunmalarından da sana sığınırım. Şeytanların benim yanımda bulunmalarından sana sığınırım de. Yani bu ayet-i kerime değerli kardeşlerim şunu anlıyoruz. Rabbimiz Celle Celaluhu Hazretleri her zaman daim şeytanın şerrinden, şeytanın vesvesesinden bana sığınır diyor Rabbimiz. Yani Allah'a sığınmalıyız. Hakikaten şeytan müminler için apaçık bir düşmandır. İnne şeytane lekum aduvvun mubin. Şeytan sizin için apaçık bir düşmandır değerli kardeşlerim. Yani malumunuz burada <clears throat> şeytan niçin lanete uğradı? İşte böbürlendi, kibirlendi. Cenab-ı Mevla karşı baş kaldırdı. Adem peygambere secde etmedi. Yani Cenab-ı Allah bir kendi kudret eliyle bir varlık yarattı topraktan. Bütün meleklere emir buyurdu. Siz de dedi bu e, benim kuvvetim, azametim karşısında secde kapanın. İşte bütün melekler secde etti. O gün şeytan aleyhine meleklerin arasında bulunuyordu değerli kardeşlerim, secde etmedi. Şu aklımıza gelebilir, şeytan melek mi? Hayır, şeytan melek değildi değerli kardeşim. Şeytan cindi. Çünkü kendisi Kur'an söylüyor. Şeytan bir ateşten yaratılmıştır. Efendim e, dumanlı bir ateşten yaratılmıştır. Melekler ruhani varlıklardır. Dolayısıyla meleklerin içerisinde bulunuyordu. O belki ibadette de ibadette çok öndeydi. Ama Cenab-ı Mevla karşı baş kaldırdı değerli kardeşlerim. Şeytanın sözcük anlamı uzaklaşma anlamına geliyor yani. O uzaklaştı. Değerli, hayırdan kaçtı. Rahmetten kaçtı değerli kardeşlerim. Kur'an-ı Kerim'de seksen, seksen sekiz yerde şeytan kelimesi geçiyor. Ve on bir yerde değerli kardeşlerim iblis geçiyor. Yani iblis de şeytandır değerli kardeşlerim. İblis yani şeytanın diğer ismi iblistir. İblisin anlamı da şudur. Allah'ın rahmetine ümitsiz olan, Allah'ın rahmetinden ümidini kesen e, kimse demektir. Hani bazen diyoruz ya iblis. İşte iblisin anlamı değerli kardeşlerim yani Allah'ın rahmetine ümidini kesen demektir. Tabi şeytan o gün değerli kardeşlerim lanete uğradı. Yani orada melekler secdeye kapandı. Cenab-ı Mevla'nın azameti karşısında şeytan secde etmedi. Ben dedi daha ondan bu yarattığı, yarattığını varlıktan daha hayırlıyım. Ve Cenab-ı Allah da ona lanet okudu. Yani rejim etti, kov, defol git dedi. O da dedi ki ben dedi senin bu yarattığın Beni Adem ve onun çocuklarına, zürriyetine, zürriyetlerine musallat olacağım. Onları yoldan çıkaracağım. <clears throat> Özür dilerim. Cenab-ı Mevla buyurdu ki ey lanetullah sen kıyamete kadar serbestsin ama benim salih kullarıma bir şey yapamazsın. Yani belki hikmet-i ilahi Cenab-ı Allah şeytanı yaratmasaydı, şeytanı musallat etmeseydi o zaman yani insanların seviyesi hep eşit kalırdı.
Yani yükselme ve alçalma olmazdı. Ya da tabiri caizse elmas ruhluyla e, kömür ruhlar bir arada kalırdı. Tasaffi etmezdi yani. Düşünün yani şeytan olmasaydı o imtihan olmazdı. Yani o elmas ruhlu işte Ebu Cehil'in ruhu gibi, Ebu Leheb'in ruhu gibi o kömür olarak kaldı. Ama e, Hazreti Ebubekir Sıddık gibi, Hazreti Ömer gibi, Hazreti Osman gibi, Hazreti Ali gibi ve diğer ashab-ı kiram gibi, diğer müminler gibi onların da ruhları ne oldu? Efendim elmasa inkılap etti. Bu <clears throat> şeytan olmasaydı imtihanın sırrı da bozulurdu. Dolayısıyla Cenab-ı Allah bu e, bunu yaratmıştır ama bir hikmete binaen yaratmıştır. Demek ki burada biz bizler tabiri caizse değerli kardeşlerim hem şeytanlarla mücadele edeceğiz hem nefislerimizle mücadele edeceğiz. Yani tabiri caizse dünya bir imtihan yeridir. İşte Kur'an-ı Kerim'de bize bunu buyurur. Ey Habibim de ki, de ki o benim kullarıma Rabbim şeytanların vesveselerinden sana sığınırım değerli kardeşlerim. Tabi şeytan görünmeyen bir cisimdir. Biz onu görmüyoruz. Yani ama şu vardır, vesvese yoluyla bizleri ne yapıyor? Yoldan çıkarır. Ama Kur'an-ı Kerim'in o Nas suresinin son ayet-i kerimesinde <clears throat> Kul a'udhu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ve nas. O şeytan ki vesvese ediyor. Yani insanların gönlünde, kalbinde vesvese yolla onları yoldan çıkarır. Minel cinneti ve nas, hem cinni şeytanların şerrinden Allah'ım sana sığınırım, hem de insi şeytanların şerrinden. Demek ki bazen insanlar da şeytanlaşabilir yani. Hani diyor ya, ya sen nasıl bir şeytansın? Demek ki <clears throat> şeytanın muamelesini yaptığı için bazen şeytanlar da, şey, insanlar da şeytan olabilir değerli kardeşlerim. Yani Kur'an-ı Kerim hem cinni şeytanlardan hem insi şeytanlardan sana sığınırım diyor. Onlar suresinin son ayet-i kerimesinde. Ama daha çok şeytan vesveseyle değerli kardeşlerim o günahları çok güzel gösterir. O çirkefliği, çirkinliği insanın gözünde çok böyle süsler, cazibedar bir hale getirir ve öyle insana bu günahı işletir. Halbuki elinde bir delil de yoktur yani bir kuruntu vesvesedir. Ama kıyamet gününde Cenab-ı Allah e, o kulunu hesaba e, çekerken ya Rabbi şeytan bizi vesvese etti, şeytan bizi bu yoldan çıkarttı, şeytan bize bunu efendim süslü gösterdi. E, diyecek ki benim elimde bir delil mi vardı, benim elimde bir ayet mi vardı, benim elimde kitap mı vardı? Allah oysa size peygamber göndermişti, size Kur'an kitap göndermişti. E, siz benim bir kuruntu sözlerime, kuruntu vesveselerime inandınız, takıldınız ve bugün benden değil kendinizden levmediniz. Yani mel'un o gün değerli kardeşlerim mahşerde kendini haklı çıkaracak yani. Bu vesileyle E, bütün şeylerimize ne yapıyoruz? Eûzu billahi mineşşeytanirracim. Kovulmuş şeytanın şerrinden Allah'a sığınırız değil mi? Yani bir şeye başlarken mutlaka bunu demeliyiz. Demek ki daha çok değerli kardeşlerim şeytanın hikmet, şey, yaratılışın hikmeti bir imtihandır değerli kardeşlerim yani. Ehli iman, ehli küfür bu şeytanın vasıtasıyla değerli kardeşlerim bu imtihanı, imtihanı aşabilir. Evet, bu Mü'minun suresi inşallah doksan yedi doksan sekiz ayet-i kerimelerine eğer imkanınız vaktiniz varsa tefsirlere de bakabilirsiniz. De ki ey Habibim, de ki ey Habibim şeytanların vesvese, vesveselerinden sana, sana sığınırım. Şeytan vesvese ediyor, insanı, insanları yoldan çıkarır. Bunların şerrinden Allah'a sığınırım. Ve yine ey Rabbim onların benim yanımda bulunmalarından sana sığınırım. Ve a'udhu bike Rabbi en yahdurun. Yani benim benimle beraber bulunmalarından Allah'ım sana sığınırım. Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam değerli kardeşlerim diyor ki çokça kelime-i tevhid getirin. La ilahe illallah Muhammed Resulullah. Bu kelimeyi çokça zikrederseniz şeytan defolur gider. Orada barınmaz. Onun için kelime-i tevhidi dilimizden düşürmeyelim. İkincisi Ayet-el Kürsi'yi bol bol okuyalım. Ayet-el Kürsi okunan yerde şeytanlar durmaz değerli kardeşlerim. Ve bir de Haşr suresinin son ayetleri yani Vallahu lezî la ilahe illahu diye başlıyor değerli kardeşlerim. Ya da lev enzelna'dan da başlanabilir. Burada da değerli kardeşlerim bu üç tane şey şeytanın kovulmasına, şeytanın efendim def olup gitmesine vesile olur inşallah. Böyle sık sık dilimizde istiğfar, dilimize kelime-i tevhid, dilimizde değerli kardeşlerim evrad-ı ezkar inşallah eksik olmasın. Malumunuz yani şeytan kibir yüzünden lanete uğradı. Demek ki büyüklük Allah'a mahsustur. Onun için değerli kardeşlerim Cenab-ı Allah diyor ki büyük, büyüklük bana aittir. Yani o azamet, kibriya bana aittir. Kim diyor onunla o iki sıfatıma el uzatırsa diyor onları cehenneme atarım. Dolayısıyla insan Allah'ın kuludur. Yani insan böbürlenmemeli. İnsan kibirlenmemeli. Yani tabiri caizse kendi gücüne, kendi efendim bilgisine, kendi kuvvetine, kendi makamına, kendi ne bileyim aşiretine, kendi şeyine güvenmemelidir. Yani bunlar üstünlük olamaz zaten. Üstünlük ancak takvadadır. E işte bakın şeytanın diyor lanete uğraması kibir yüzünde oldu. E Adem peygamber ve Hazreti Havva annemiz işte bu hatayı işlemesi hırstan meydana geldi. Tama ettiler. Halbuki Allah yasak koymuştu o cennete. Bütün cennetin nimetleri size serbesttir ama şu meyveden yemeyiniz demişti. Ama Adem ve Havva annemiz ne yapmıştı? Hazreti Adem babamız, Hazreti Havva annemiz şeytana uydular. O yasaklı meyveden yediler ve burada bir hata işlendi ve o cennetin diyor elbiseleri üzerlerine efendim düştü. Tabiri caizse çıplak kaldılar. Çünkü bir zelle işle, işlendi ve bu da onların cennetin atılmasına vesile oldu. Ve yine bir de değerli kardeşlerim kıskanma yüzünden yeryüzünde katil işlendi. Bu da Habil Kabil olayları yani. Habil kardeşi Kabil'i katletti değerli kardeşlerim. Kafirdi Habil, ne yaptı? O işte o kız kardeşlerin yüzünden tartıştılar. O dedi ben seni öldüreceğim ama kardeşi Kabil dedi ki sen yeryüzüne kan mı dökeceksin? Ben dedi elimi kaldıramam yani. E, ama ne yaptı? Bir cinayet işledi değerli kardeşlerim. Demek ki burada bu üç tane günahın neticesinde bakın kibir, kibrin yüzünde şeytan lanete uğradı. Böbürlendiği için lanete uğradı. Adem aleyhisselam ve eşi tama ettiği için cennetten kovuldu. Ve e, Adem'in çocukları Habil Kabil de haset yüzünde yani kıskanma yüzünden yeryüzünde cinayet işlendi. Evet, bu vesileyle değerli kardeşlerim ne yapıyoruz? Ee, Kur'an-ı Kerim'de de yine o şey suresinden geçiyor. Ve en ya'budune hâzâ sıratı mustakim diyor Cenab-ı Allah. Ee, Ey ondan önceki Adem, e, ey beni Adem diyor, şeytan siz için apaçık düşmanınızdır. Sırat-ı müstakim budur. Bana kulluk eden dost doğru yol budur yani. Dini mümin İslam'ı orada gösteriyor değerli kardeşlerim. Evet, şeytanın şerrinden hep Allah'a sığınıyoruz değerli kardeşlerim. Allah bizi bir an olsun değerli, hem nefislerimize hem de şeytanın şerrinden muhafaza buyursun değerli kardeşlerim. Baş başa bırakmasın. Günün hadisine gelince değerli kardeşlerim, Ebu Davud'den geçiyor bu hadis-i şerif. Resulullah şöyle buyurdu. Enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâne yed'u. Şöyle dua ederdi. Allahümme inni e'udhu bike mineşşikâki ve nifâki ve su'il ahlak. Çok güzel bir duada değerli kardeşlerim. Resulullah aleyhisselatü vesselam dua ederdi. Şöyle dua ederdi. Allah'ım bozgunculuktan, münafıklıktan ve kötü ahlaktan sana sığınırım. Yani bunu ezberleyebiliriz. Namazlarımızda, diğer vakit namazlarımızın akabinde ve diğer vakitlerde de bu duayı çokça okuyabiliriz. Resulullah Aleyhisselam Allahümme inni e'udhu bike mineşşikâki ya Rabbi. Şikak yani bozgunculuk. Müslümanların arasında bozgunculuk yapmaktan Allah'ım sana sığınırım. Ya da insanların arasında bozgunculuk yapmak. Nedir bozgunculuk değerli kardeşlerim? Fitne vesile olmak. Yani burada söz taşı, taşımak, söz götürüp getirmek, efendim tabiri caizse habbe-i kube etmek yani böyle olmayan şeylerle Müslümanların arasında ya da işte aileler, aileler arasında fitne fesat çıkarmak yani. Peygamberimiz Allah'ım sana sığınırım yani e, bozgunculuktan yani böyle bu e, tefrikadan sana sığınırım demiştir. E, ve nifakı münafıklıktan sana sığınırım. Nifak değerli kardeşlerim iki yüzlük demektir. Yani bir insan Neyse o olmalıdır. Yani içi başka dışı başka olmamalı. Yani dışı başka içi başka bu münafıkların özellikleridir. Mümin içi de aynıdır, dışı da aynıdır. Yani münafık zahiren Müslüman görünüyor. Ee, normalde onu Müslüman zannediyorsun ama kalben inanmamıştır. Kalben e, fitne fesat doludur içi. Dolayısıyla yani buna iki yüzlü diyoruz. İşte bu münafıktır. O, o gün Peygamberimizin döneminde de münafıklar vardı. Mescide geliyorlardı. Hatta namazla kılıyorlardı. Belki o gün menfaatleri için Müslümanların arasında bulunuyorlardı. Niçin? İşte bir ganimet olur da bize de pay düşer. Kendi çıkarları için o gün Müslümanların arasında bulunuyorlardı. Halbuki yani Allah bunların durumlarını Peygamberimize bildirdi yani. Ama hiçbir zaman Peygamberimiz onları karşısına alıp sen münafıksın demedi. Ee, ama Peygamberimiz onları biliyordu yani. O münafıkları tanıyordu. Belki günümüzde münafıkı ayırt etmek çok zordur değerli kardeşlerim. Şimdi kafir bellidir. Yani kafirin ne yapacağı biliyorsun. Kestirebilirsin. Ona göre tedbir alırsın. Ama münafık öyle Müslümanların içine sinmiş ki sen onu Müslüman zannediyorsun. Kardeşin olarak zannediyorsun ama içi başka da değerli kardeşlerim. O işi içi böyle hileyle efendim tuzaklarla doludur. Onun için Kur'an-ı Kerim bu konuda o Bakara suresinin yani o bak ilk ayetlerinde on üç ayet münafıkları anlatıyor. Düşünebiliyor musun? Yani on üç ayet orada münafıkın özelliklerinden bahsediyor. iki ayet kafirlerden bahsediyor ama on üç ayet münafıklardan bahsediyor. Dolayısıyla münafıkın e, zararı daha çoktur değerli kardeşlerim. Çünkü tanıyamıyorsun, bilmiyorsun. Onun için Peygamberimiz Ya Rabbi nifaktan da sana sığınırım yani. İki yüzlükten sana sığınırım. Zahire Müslüman görünüyor ama kalben inanmam, inanmamıştır. Zaten bu imanın da kendisine faydası olmayacak. Fayda vermeyecek. Yani bir insanın içi başkaysa değerli kardeşlerim, zahiren sadece dil ile yani gırtlaktan aşağı inmemişse la ilahe, la ilahe illallah Muhammed Resulullah diyor ama kalben inanmamışsa değerli kardeşlerim bu münafıktır yani. Ee, burada da Allah'a sığınıyoruz. Yine Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ve su'il ahlakı ya Rabbi kötü ahlaktan sana sığınırım. Evet, kötü ahlak, ahlakın her her rezilliği, her çirkinliğinden Peygamberimiz Allah'a sığınmıştır. Su'il ahlak. Yine aslında İslam güzel ahlaktan ibarettir. Yani el İslamu husnul huluki. Peygamberimize sormuşlar ya Rab, ya Resulallah İslam'dır, İslam güzel ahlaktır buyurmuşlar. Yani güzel ahlak hakikaten öyle. Güzel ahlak insanlara güzel geçinmek. Efendim sabırlı olmak, metaneti olmak, doğru sözlü olmak, kul hakkına riayet etmek değerli kardeşlerim. Allah'ın hakkına riayet etmek, ana babaya itaat etmek, efendim yani herkesin hakkını vermek, insanlarla iyi geçinmek.
Yani güzel ahlak diyoruz yani Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam dua ederken Ya Rabbi suretimi yani fiziki yapımı güzel yarattığın gibi e, ahlakımı da güzelleştir diye dua etmiştir. Dolayısıyla bir insan çok dindar olabilir ama ahlakı, ahlakı güzel değilse değerli kardeşlerim orada bir eksiklik söz konusu. Dolayısıyla bizler de ne yapıyoruz? İnşallah İslam'ın ahlakıyla, peygamberin ahlakıyla ahlaklanmalıyız. Ayşe annemizden sormuşlar ya, ya annemiz, ey Ayşe annemiz, peygamberimizin ahlakından söz eder misiniz? Bize, bize bahseder misin? O da demiş ki siz Kur'an okumuyor musunuz? Onun ahlakı Kur'an'dı. Demek ki peygamberimizin ahlakı Kur'an'dan ibarettir değerli kardeşlerim. Yani